Fazlaydı ancak bu pazar sizinleyim Piskopos.
Tanrı'ylasınız. Doğru söylenişi böyle olmalıydı. Kilise dünyevi ihtiraslarla gidilecek bir yer değil. Orada Piskopos Morehouse'u değil, Tanrı'yı ziyaret etmektesiniz.
Ne kadar güzel söyledin.
Tanrı'yı ziyaret etmek için illa kiliseye mi gitmek gerekir? Halbuki Tanrı her an her saniye bizimle beraber değil midir?
Elbette, elbette. Tanrı her şeyi bilir ve görür.
Evet, öyledir ama benim söylemek istediğim şey burada...
Müsaadenizle dostlarım.
Kim olabilir bu saatte?
Sizinle tanıştırmak istediğim özel bir konu.
O.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Bay Everard, hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen buyurun.
Tabii.
Baylar, aramızda emekçi sınıfından biri olan Bay Everard bulunmaktadır. Eminim ki sohbetimize farklı bir bakış açısından katkıda bulunacaktır. O da mutluluk duymuş mudur dostum?
Aman yine geçen akşamki muhabbeti açmayın lütfen, rica ederim. Kilise Tanrı'nın evidir. Biz de onun temsilcileriyiz. Biz mutlu olunca Tanrı da mutlu olur tabii ki.
Size de tuhaf gelmiyor mu?
Ne?
Tanrı adına konuşuyor olmanız. Onun duygu ve düşüncelerini bizlere aktarmanız.
<laughs> Geçen akşamki adam gibi konuşmaya başladınız. Peki bu size tuhaf gelmiyor mu?
Ne yalan söyleyeyim, bana da tuhaf geliyor. Enteresan bir delikanlı, öyle değil mi? Sanki insanın içinde bir kıvılcım yakıyor.
Evet, evet enteresan. Yani söylediklerinde kal...
Dostum, Tanrı insanın söylemedikleriyle hüküm vermez diye biliyorum ben.
Bakın yine başladı, yine başladı. <laughs>
Siz ona bakmayın, sizi kızdırmayı seviyor.
Ama ben sevmiyorum. <laughs>
Bay Everard olmalı.
Siz rahatsız olmayın babacığım, ben bakarım.
Merhaba Bayan Cunningham.
Merhaba e, Bay Everhart, hoş geldiniz. Ben de sizin kitabınızı okuyordum.
Ya.
Öncelikli olarak misafirimizi içeri davet etseydiniz, kapıda kaldınız.
Tabii buyurun, buyurun.
Bay Everard, hoş geldiniz. Lütfen şöyle buyurun.
Nazik davetiniz için teşekkür ederim Bay Cunningham. Piskopos Morehouse, nasılsınız?
İyiyim delikanlı, teşekkür ederim.
Oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederim. Emekçi Sınıfının Felsefesi adlı kitabınız hakkında Alice oldukça heyecanlı. Son birkaç gündür konuştuğumuz tek konu sizin kitabınız.
Kitabıma göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim Bayan Cunningham.
Rica ederim, benim için bir zevkti. Ancak biraz sonra yapacağım tespitler sizi incitebilir.
E, benim de e, size söyleyeceğim şeyler var ama önce küçük hanım başlasın isterseniz.
Tabii. Sahipleri yine o karlarla inşa edilen kiliselerde sizlerin vaazlarını dinleyerek Tanrı'ya yakın olduklarını düşündüler. Siz evine ekmek götürmek için canını dişine takıp çalışan bir emekçiyi vaazınıza konu ettiniz mi? Hiç ses çıkardınız mı?
Kilise bu olanların hepsine itiraz edecektir.
Ne zaman, kaç çocuk daha, kaç anne daha ölmeli sizin konuşmanız için?
Şimdi şu an, şu an siz bu anlattıklarınızın herhangi birinin bizim camiamızda da olduğunu kanıtlayın, bize gösterin. Ben şu an itiraz edeyim.
Sizi kiliseden atarlar çünkü bu konularda vaaz veren ve itiraz edenleri kilise bünyesinden uzaklaştırır.
Atmazlar.
Merhaba. Ee, Sierra Mills şirketinde çalışan Jackson adında bir beyefendiyi arıyorum. Tam da burada oturduğu söylenmişti bana.
Siz kimsiniz?
E, pardon, kendimi tanıtmayı ihmal ettim. Ben Avis Cunningham, Bay Cunningham'ın kızı. Hani şu üniversitede profesör olan beyin.
Ne istiyorsunuz benden?
Jackson siz misiniz? Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum ancak Sierra Mills şirketinde kötü bir kaza geçirmişsiniz sanırım.
Sizin için ödediğim bedeller yetmedi mi? Daha ne istiyorsunuz benden?
Beni yanlış anladınız. Şirket adına burada değilim. Hikayenizi bir arkadaşımdan dinledim. Size yardımcı olmak isterim.
Beni bekçi olarak işe alsalardı ya.
Anlamadım.
Bu halde çalışamam diyorum hanımefendi. Beni bekçi olarak işe alsalardı ya.
Ee, ne yaşadığınızı bir de sizden dinlemek istiyorum. Kolunuzu makineye nasıl kaptırdınız?
Oldu işte bir şeyler.
Dikkatsizlikten mi oldu yani?
Hayır. Benim suçum değildi. Çok fazla mesai yapıyorduk ve yorulmuştum. Ben o fabrikada on yedi senedir çalışıyorum. Bu gibi kazaların
Jackson tazminat alması gerekiyor muydu sizce?
Evet, almalıydı.
O zaman neden hakkında yalancı tanıklık yaptınız?
Çünkü çok iyi bir karım ve üç çocuğum var.
Yani?
Yanisi şu, ben o fabrikada yıllardır çalışıyorum. Makinenin başına geçtiğimde henüz küçük bir çocuktum. O gün bugündür çalışıyorum. Ustabaşıyım ve beni o fabrikada bir kaşık suda boğmak isteyecek bir sürü adam var, biliyor musun? Bir dönem sendikaya da üyeydim. O ara iki tane grev yapıldı ve ben ikisi de şirketimin yanında yer aldım. Grev kırıcı diyorlar bana. Kafamdaki şu yaraları görüyor musun? Taş attılar bana. O fabrikada makinenin başına geçip de adımı küfürsüz ancak tek bir çocuk bile yoktur. Benim tek dostum şirketim, anlıyor musun? O nedenle mahkemede şirketimin lehine ifade verdim.
Yani mahkemede gerçeği söyleyeceğinize yemin ettiğiniz halde gerçeği dile getirmediniz.
Evet, Jackson haklıydı. Tazminat almalıydı. Ama benim de çocuklarım vardı.
Jackson'ın da çocukları vardı.
Biliyorum. Biliyorum. Ruhum ve bedenim cehennemde sonsuza dek yanacak. Bu arada burada konuştuklarımızı herhangi bir yerde dile getirmenizin hiçbir işinize yaramaz. Hepsini inkar ederim.
Bu kadar cömert olmazdı.
Elbiselerimi bir daha giyemeyeceğim.
Çuval bezi bile giyseniz fark etmez. Onlar da jüt fabrikalarında dokunur ve orada da durumlar aynı. O çok övündüğümüz uygarlığımız dibine kadar kana bulanmış vaziyette. Ne siz, ne ben, ne de bir başkası kurtulabilir bu kandan.
Haklısınız galiba. Yaptığımız konuşmada sayıklar gibi aynı şeyi söylemesi aklımdan bir türlü çıkmıyor. Beni bekçi olarak işe alsalardı ya, korkunç bir çaresizlik bu.
Makineye her tarafından bağlı kalmaya mahkum edilmiş bir adam başka ne dileyebilir ki? Bu insanların farklı bir yaşam hayali kurmaları bile engellenmiş. Haksızlığa uğradıklarını ve haksızlık karşısında arayacakları bir haklarının olduğunu dahi
Ah, kimleri görüyorum? Profesör Cunningham. Aşkım hoş geldin hayatım. Geçen akşamki toplantımızda bizleri yalnız bırakmıştınız ama bu akşamki konuğumuz ilginizi çekti sanırım.
Bir kaşif veya bir kimyagerin konuşması şüphesiz ilgi çekicidir ama bugün özel ilgi alanım olan sosyoloji olunca kaçırmak istemedim. Hem Bay Everhard çok donanımlı bir delikanlı.
Evet, kesinlikle. E, bu hanımefendi kızınız sanırım.
Evet.
Hoş geldin hayatım. Işıklar saçan bir güzelliğe sahip olman beni kıskandırdı doğrusu. Buyurun, kendinizi evinizdeymiş gibi hissedin. Biz de Bay Ingram ve Doktor Hummelfield'la birlikte sohbet ediyorduk. Bay Bellingford da burada ama tuvalet problemi yaşıyor sanırım. Kendisini göremedik daha. Aa, beyler.
Bay Cunningham, sizi burada görmek <clears throat> ne büyük şeref.
Sizi de öyle. Bay Everhard'ın sizinle yapmış olduğu son sohbetinizin ardından kendisine büyük bir hayranlık besliyorsunuz sanırım ki bu akşam onu dinlemeye gelmişsiniz.
Ha yok canım, cahilce konuşmalar ilgimi çekiyor diyelim. <laughs>
Ön yargılı olmak doğru değil doktor. Bizler burada Bilgi Aşıkları Kulübü'nde her türlü fikre açığız.
Aa, fikirler bizim ışığımız hayatım. Bay Ingram çok haklı.
Hoş geldiniz Bay Cunningham.
Hoş bulduk.
Bayan.
Bay Ingram.
Buyurun bayan.
Jackson tazminat almalı mıydı sizce?
Anlamadım.
Sierra Mills şirketinde çalışırken kolu kopan işçiden bahsediyorum. Davayı inceledim ve tazminat alması sizin tarafınızdan engellendi.
Kızınız her zaman böyle küstah mıdır Bay Cunningham?
Merak ettiğim bir soruyu size sormak isteyişimi küstahlık olarak değerlendireceğinizi düşünmemiştim Bay Ingram. Az önce fikirlere açık olduğunuzu söylemişken üstelik.
Bu bir fikir değil bayan. Bir soru. Ancak oldukça yersiz bir soru.
Yine de merakımı gidermenizi isterim. Jackson tazminat almalı mıydı?
Şahsi görüşüm alması gerektiği yönünde olsa da düşüncemin bu davanın yasal boyutuyla hiçbir ilgisi yok bayan.
Yani diyorsunuz ki Jackson mahkemede adaletsizliğe uğradı, öyle mi?
Adalet ile hukukun arasında ince bir çizgi vardır.
Biz mahkemelerde hukukun kurallarını işletiriz.
<laughs> Yediğim bir şey dokundu herhalde.
Hayatım.
<laughs> Bütün gece devam etmez umarım. Oh, Bay Cunningham, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Masum insanların haklarına el koyduğunu küstahça savunan insanlarla karşılaşmış biri ne kadar iyiyse biz de o kadar iyiyiz Bay Bellingford.
Ne oluyor burada kuzum?
Ay ne bileyim hayatım.
Nesi var bu adam?
Her zaman.
Her zamanki profesör işte.
Oh.
Çok bilmiş ideal tavırlarıyla ideal insan olduğunu düşünüyorum.
Kızını da kendi gibi yetiştirmiş.
Aynen öyle.
Kaba, küstah, burnu havalı bir genç.
Bay Eberhard Efendi!
Ay Everhard. Ay heyecandan. Hoş geldin hayatım. E buyur geç.
Kızımın davetlisi olarak bulunmaktayım.
<laughs> Baba, e, bu akşamki konuşmanızdan kendisine bahsedince babam böyle bir ortamın tam bir sosyoloji laboratuvarı olacağını düşündü ve gösteriyi kaçırmak istemedi.
Evet.
Elbette kendisini üst tabak olarak tanımlayan insanların sizin sözleriniz karşısında gözlemlemekten daha eğlenceli bir etkinlik olabilir mi? Hem sosyolojik olarak mükemmel bir deney fırsatı. Gerçi az önceki tavırlarıyla kendilerini ele verdiler ama.
No.
Bay Ingram, Jackson'ın tazminat alması gerektiğini düşünüyormuş. Ancak adalet ve hukuk farklı şeyler olduğu için hukukun gerekliliklerini yerine getirmiş.
Ve bunu söylerken vicdanı oldukça rahattı. Nalbantlığı öğrendiğim çocukluk yıllarımdan fabrikalarda tükenen gençliğime kadar geçen sürede edindiğim tecrübelerimden oluşacak. Bu yaşam süresi boyunca öyle adamlar gördüm ki, savaş karşıtı tutumlarıyla barış elçisi ünvanını hak ettiler ancak iş kendi fabrikalarında greve çıkan işçilere gelince onları vursunlar diye koruma tutup ellerine silah verdiler. Bir diğeri profesyonel boksun gaddarlığı konusunda aşırı tepki gösterirken gıdalara kattığı zararlı maddeler nedeniyle her yıl eli kanlı kral Herodes'ten bile daha fazla bebeğin ölümüne sebep oldu. Değişen dünyada buna izin verilmeyecek ve gelecek emekçilerin ellerinde şekillenecek. Bugün Amerika'da bir kişi yüz kişilik ekmek üretebilir. Tek başına beş kişi iki yüz elli kişilik giysi, beş yüz kişilik ayakkabı yapabilir. Hal böyleyken modern insan nasıl oluyor da mağara adamının şartlarından daha kötü koşullarda açlıkla sınanarak yaşıyor? Bugün Amerika'da on beş milyon kişi yoksulluk sınırının altında yaşamakta. Asgari düzeyde geçinme ve barınma konusunda büyük zorluk çekiyor bu insanlar. Sizin o sözde iş hukukunuza rağmen Amerika'da bugün üç milyon çocuk işçi bulunmakta. Bu sayı on iki yıl içinde üç katına çıkacak. Çağdaş insan mağara adamının üretim gücünün bin katına sahip olmasına rağmen Ondan daha kötü koşullarda yaşıyorsa bu kapitalist sınıfın elindeki gücü cani...
Yaşadığınız tozun toprağın içinde kalacaksınız.
Teşekkür ederim bu samimi cevabınız için. Evet, iktidar. Yüzyıllardır elinizde bulundurup dünyayı kötü bir hale getirdiğiniz gücünüz işte bu. Onu elinizden alacağız. Demir ökçeyi yıkacağız. Ve seçim günü sandıklar insanların önüne konduğunda oradan barışçıl bir emekçi zaferi çıkacak. Böylece konuşmamın çerçevesini oluşturan yeni dünya düzeni ve emekçi sınıfı konuşmamı da sizlere söylemiş olacağım işte.
Gerçek dünyadan uzak söylemler bunlar.
Sizler bunları hak etmiyorsunuz.
Safsata!
Bu konuşmaların hiçbirini hak etmiyorsunuz.
Safsatadan başka bir şey değil bunlar.
Gerçekten hak etmiyorsunuz. Ama sizin o kanla kurduğunuz düzeni değiştireceğiz.
Delikanlı kanla bir düzen kurduysak biz elbette ki kanla koruyacağız demektir.
Evet.
Yalnız kendinize dikkat edin. Nereden geldiği belli olmayan bir kurşunun her an hedefinde olabilirsiniz.
Şimdi de beni tehdit mi ediyorsunuz?
Evet.
Yeter! Bu akşamki toplantı tatsız bir hal aldı. Şimdilik bize müsaade hanımefendi. Sohbetin sonlanması iyi olacak. Ernest, bizi eve kadar bırakabilir misin?
Aa, ama Bay Ernest bu akşam burada kalırsınız diye düşünmüştüm fakat...
Gitsem iyi olacak. Konuşmamın devamını kağıtlardan okuyabilirsiniz. Baylar!
Kardeşlerim, size din ve ahlak dersi verecek değilim. Çünkü başkalarına yardım edemeyecek kadar uzun bir zamandır günah ve riya içinde yaşıyorum. Ama yine de yakın bir zamanda yaşadığım aydınlanmayı sizinle paylaşmak isterim. Günaha bulanmış San Francisco sokaklarında arabamla dolaşıyordum. Vakit geceydi. Gördüğüm korkunç manzaralar karşısında gözlerimi kapatmak istedim. O anda zihnimi ve çevremi parlak bir ışık doldurdu. Ve bana ne yapmam gerektiğini Tanrı apaçık bir şekilde gösterdi. Arabamdan indim. Kısa bir sohbetten sonra iki sokak kadınını benimle birlikte arabaya binmeleri için ikna ettim. O iki bahtsız kadın benim bacılarımdı. Bize tapar olduk. Aranızdaki zenginlere söylüyorum. Efendimizin kuzularını amansızca İzliyorsunuz. Kalpleriniz kas katı olmuş. Etraftan yükselen feryatlara kulaklarınızı tıkamışsınız. Acı ve keder dolu sesleri duymuyorsunuz. Ama gün gelir, gün gelir tüm o çığlıkları bir duyan olur.
İndirin şu adamı.
Şimdi size sesleniyorum. Şimdi size diyorum ki bırakın, bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni. Bırakın, bırakın.
Gerçekler karşısında kendini kaybeden piskoposumuz sonunda tarihi mesajını verdi ve kürsüden apar topar indirildi.
Yine de piskoposun bugünkü söylemleri etkili olacaktır.
Hiç sanmıyorum. Yarınki gazetelerde söylediklerinin tek bir kelimesine bile yer vermeyeceklerdir. Aksine piskoposun yorulduğunu ve cemaati hiçbir yerde çekemezsiniz. Sizler var oldukça cehennem ateşinin var olması da bir zorunluluktur. Tabii, tabii, tabii öldürün. Emekçilerin kanlarıyla suladığınız servetlerinize daha fazla kan mı istiyorsunuz? Durmayın, öldürün beni. Çünkü gerçekleri söylemekten ölene dek vazgeçmeyeceğim. Dahası sizlere her şeyi söylüyorum. Gerçekler karşısında bilmeniz gereken tek şey benim ölmeyecek olduğum. Çünkü düşüncelerim sonuna kadar yaşayacaktır. Bir korkağın namlusundan çıkan kurşunla ölmem ben.
Ölmedi de. Eserin bundan sonraki kalan kısmı Avis'le Ernest'ın yaşadığı zorlukları anlatmakla kalmıyor. Üstüne işçi sınıfı ve oligarşi arasında çıkan kanlı bir savaşı konu alıyor. Yüzyıllar boyunca kurmuş olduğumuz barış ve dostluk ortamında şahit olmadığımız şiddet Everhard el yazmasında bizlere sunuluyor. Ancak biz bu görüntüleri sanal gerçeklik ile sizlere izletmemeye karar verdik. Yine de Avis ve Ernest'a ne oldu diye soracak olursanız, Avis Everhard'ın kaleme aldığı eser tamamlanmadığı için bizler de kesin bir bilgiye sahip değiliz. Ardis şehrinin kıymetli sakinleri, İnsanlığın kardeşliği çağı dört yüz on dokuzuncu yılımız kutlu olsun. Tarihin kalıntıları arasından kalan ve günümüze kadar ulaşan Everhard el yazmasını izlediniz.
Bir başka toplantıda yeniden bir araya gelmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bugün onlarla aynı zemine bastığım için o kadar mutluyum ki. Haluk Velioğlu, Alev İçer, Güler Karaoğlu ve Rüstem Karaman, iyi ki varsınız. Dört büyükleri sahnede sizler. İyi ki varsınız. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Sahnede büyük bir heyecana sahibim. Çünkü bugün benim için çok özel bir gün. Kültür müdürümüz de burada. Kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Esra Hanım da burada. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Son bir teşekkürü daha etmek istiyorum kıymetli dostlar. Ee, ben bu oyunu neden yaptım? Demir Ökçe Türkiye'de ilk kez sahnelendi. Dünyada da büyük ihtimalle bir ilk ama biz özellikle dünyada ilk olduğunu söylemedik. Çünkü Endonezya'nın bir köyünde, Norveç'in bir dağında mutlaka belki de sahnelenmiştir, biz bilmiyoruzdur dedik ama Türkiye'de bir ilk olduğunu biliyorum. yüz yıl önce yazılmış olan bu eseri ben on altı yaşındayken okudum. on altı yaşında tiyatroyla tanışmış bir genç olarak Jack London'ın Demir Ökçesi'ni okuduktan sonra şunu düşündüm. Benim babam Erdoğan Kefeli ile Ernest Everhard çok tanıdık karakterlerdi. İkisi de işçi sınıfı lideriydi. İkisi de emek mücadelesinde. Şimdi de o anlar.